Kunal, neredesiniz? Nandini nasıl?
Nandini'nin bilinci kapanmak üzere. Nandini uyan.
Bilinci açık kalmalı Kunal, lütfen.
Biliyorum Molly, uyandırmaya çalışıyorum. Nandini!
Kunal lütfen, bilincinin kapanmasına izin verme. Eğer bilinci kapanırsa Tanrım. Kunal lütfen.
Tamam sen hazır ol. Birazdan orada oluruz, tamam mı? Hadi.
Acele edin.
Ah Tanrım.
Doktor hanım, ameliyathane hazır.
Tamam. Çabuk.
Molly, sen iyi misin?
Kunal, ne olmuş peki? Her şey yolundaydı bugün. Rajdip nerede peki?
Bilmiyorum ki Molly. İnanabiliyor musun? Ne halde buldum Nandini. Hem de sokak ortasında. Rajdip ortalıkta yoktu ama. Molly, bence polise haber vermeliyiz.
Sonra. Ara Rajdip'i gelsin hemen. Burada olması lazım, tamam mı?
Haklısın, hemen, hemen arıyorum.
Kunal.
Evet.
Sanırım yapamayacağım. Daha deneyimli biri lazım. Ben yapamayacağım. Bunu yapabileceğimi düşünmüyorum.
Molly, deneyimli bir doktora ihtiyacın olduğunu ekibe bildireceğim. Ama bence başarabilirsin. Ben sana güveniyorum. Sen de kendine güven, tamam mı? Odaklan artık. Tamam mı? Hadi yaparsın sen, hadi.
Molly. Molly.
Nandini. Nandini. Yanındayım canım, buradayım, tamam mı?
Molly. Ne olur bebeğimi kurtar. Söz ver.
Söz veriyorum Nandini. Bebeğine bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Tamam mı?
Molly. Çok sancım var.
Doktor hanım, anestezi uzmanı geldi.
Tamam. Nandini, cesur ol. Hiçbir şey olmayacak.
Merhaba Doktor Makita. Kusura bakmayın, Nandini küçük yerden gelme dar görüşlü bir kadın. Evet, bana biraz zaman verin. Halledeceğim ben de. Güle oynaya gelecek yanınıza. Biraz sabır ne olur. Nandini buna değer. İyi vakit geçireceksiniz. Alo, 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 alo. Püh! Kapattı.
Evet doktor.
Rajdip, durum acil. Her neredeysen derhal hastaneye gel. Nandini kaza geçirdi. Durumu ciddi. Adresi atıyorum sana.
Ne kazası, nasıl olmuş?
Hiçbir fikrimiz yok açıkçası. Polise gidip şikayet dilekçesi vermeli. O zaman anlaşılır. Bir an önce gel, tamam mı? Alo. Alo Rajdip.
Ne yapacağım şimdi? Ya Nandini polise her şeyi anlatırsa ne olur? O zaman beni tutuklarlar. Gitsem mi gitmesem mi?
Doktor Molly, hasta ağır bir iç kanama geçiriyor. Bu durum sıkıntı çıkarabilir. Gebeliği sonlandırmalıyız.
Bence Tanrı bizi bu bebek için bir araya getirdi Nandini. O gelmek için benden yardım istiyor. Ben çok doğum yaptırdım Nandini. Ama bu en özeli olacak, söz veriyorum. Olmaz, hayır. İkisini de kurtarmalıyız.
Peki, deneriz. Doktor Molly, fetüsü bu kadar uzun süre içeride tutamayız. Hastanın hayatı tehlikeye girer. Gebeliği sonlandırmamız lazım.
Molly, bebeğimi kurtar.
Nandini, sana söz veriyorum. Bebeğine bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Doktor Molly, hastanın hayatı tehlikede. Ölebilir.
Ama ben ona bebeğini kurtaracağıma söz vermiştim. Olmaz.
Doktor Molly, mantıklı olun. Fazla vaktimiz yok. Gebeliği sonlandırmamız gerek.
Bana 2 dakika verin lütfen, tamam mı?
Doktor Molly, hastadan uzaklaşın. Çekilin.
Molly. Bebeğim. Bebeğim iyi mi? Bana bebeğimi kurtaracağını söylemiştin. Senden başkasına güvenemem. Lütfen cevap ver. Bozuldun değil mi? Doktorların en iyisi karşımda ama ben onu sorguluyorum. Sen yalnızca doktorların en iyisi değilsin. Onun teyzesisin. Hadi cevap ver bana. Cevap versene Molly.
Ben çok üzgünüm. Ben özür dilerim. Özür dilerim. Elimden geleni yaptım Nandini. Ama bebeği kurtaramadım. Özür dilerim. Hayatın tehlikedeydi. Ne olur affet beni. Lütfen. Başaramadım Nandini. Başaramadım.
Asıl başaramayan benim. Bebeğim için savaşamadım.
Nando. Bütün bunlar nasıl oldu? Nandini, bak bana lütfen. O kadar yoğun bir kanama geçiriyordun ki. Nasıl oldu? Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Bana yalan söyledin ha? O halde bana yalan söylemenin sonucuna katlanacaksın.
Ne geldi başına? Kunal yolda bulmuş seni. Neden sokaktaydın? Nandini neden yerde yatıyordun? Rajdip neredeydi? Nandini lütfen söyle.
Affedersiniz, buraya Nandini isimli bir hasta getirilmiş.
Evet.
Evet.
Bir saniye lütfen.
Rajdip!
Merhaba Kunal. Nandini nasıl? Hangi odada?
204 numarada.
Polis aradınız mı?
Hayır, polisi aramadık ama sen de yoktun, ne bileyim. Nandini'nin de bilinci kapalı.
Yanında kimse var mı peki?
Evet, Molly yanında.
İkinci katta mı?
Evet. Rajdip.
Ah, hayır. Yine ne diyecek acaba?
Haberler tatsız.
Nandini iyi değil mi?
İyi ama doktorlar bebeği ne yazık ki kurtaramadı.
Güzel. Böylece bu sorun da çözülmüş oldu. Olacağın önüne kim geçebilmiş ki? Sonra yine olur çocuğumuz. Ben gidip Nandini'ye bakayım. Eğer Nandini Molly'e bir şey anlatırsa işte o zaman ben biterim. Sen hangi cüretle bana gelip tokat atarsın?
Atarım. Seni defalarca tokatlamalıydım aslında. İğrenç birisin. Yıllar önce sana tokat atmakta çok haklıydım. Bugün de haklıyım. Bırak oyunu artık, yeter. Bırak.
Çok büyük bir hata yaptın Molly.
Nandini'nin seninle olmasına izin vererek çok büyük bir hata yapmışım. Ama buraya kadar. Sen insan değilsin, canavarsın. Karını yolun ortasında ölüme terk ettin sen. Hem de gebe olduğunu bile bile. Sen insanlıktan bir habersin.
Tamam, uzatma. Nandini benim karım. Bu ikimizi ilgilendirir. Biz kendimiz çözeriz. Sen karışma, tamam mı?
Ona bakmaya dahi kalkma.
Sebep?
Seninle gelmeyecek, anladın mı beni?
Sen kim oluyorsun da karışıyorsun bize, ha?
Doktoru oluyorum. Benim iznim olmadan onu hiçbir yere götüremezsin.
Nandini benim karım ve benimle gelecek.
Dediğimi duymadın mı? Nandini gelmeyecek.
Nandini, gidelim. Eğer şimdi benimle gelmezsen bir daha evin kapısından içeri giremezsin, haberin olsun. Yürü.
8 sene önce de aynı şeyi yaptın Rajdip. Ama bu sefer izin vermeyeceğim. Önce bana cevap vereceksin. Nandini'nin yolun ortasında ne işi vardı? Başına ne geldi? Sen neredeydin?
Nesin sen? Polis mi? Hakim falan mısın da sana cevap vermemi bekliyorsun benden ha? Çekil. Nandini, kalk hadi.
Polis değilim ama polis çağırabilirim değil mi? Onlara Nandini'yi yolun ortasında yatar halde bulduğumu söylerim. Ayrıca bilincinin kapalı olduğunu ve hayati tehlike arz ettiğini söylerim. Hem zaten polisin bu durumdan haberi olması şart.
Beni bu tehditlerle korkutamazsın. Polisten korktuğun falan yok. Kimi istersen ara. Nandini kalk.
Gidemezsiniz. Ben Nandini'nin doktoruyum. Kendi istese dahi gitmesine izin veremem.
Uzak dur benden, yeter.
Rajdip hayır git dedim sana. Derhal git buradan hadi.
Beni rezil et. Ne var düşük yaptınsa zaten bebek 2 aylık. Bu kadar ağlayıp sızlamanın ne manası var şimdi? Nandini hadi artık gidelim. İleride başka çocuğumuz olur.
Senin gibi aşağılık bir adamın arkadaşımın kocası olduğunu söylemeye utanıyorum. Git buradan. Git dedim.
Nandini'yi almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Nandini burada kalıyor.
Nandini, 3'e kadar sayıyorum. Eğer benimle gelmezsen kendini ömür boyu acı çekmeye hazırla. 1, 2, Nandini Rajdip Thakur.
Nandini, Nandini ne yapıyorsun? Bu iğrenç adamla gitmene izin veremem. Yıllar evvel yaptığın hatayı tekrarlamayacaksın. Ne yapıyorsun? Nandini, onunla gidemezsin Nandini, beni dinle. Lütfen Nandini. Nandini lütfen kanma onun sözlerine.
Ne olur affet beni. Üzgünüm.
Çok üzgünüm. Yıllar önce sana inanmalıydım. O zaman da haklıydın. Şimdi de haklısın. Ama bu sefer doğru kararı vereceğim. Rajdip'e söyle gitsin lütfen. Gitsin buradan lütfen.
Nandini sen aklını mı kaçırdın? Ben senin kocanım. Onu dinleme.
Git buradan hadi. Karın ne dedi duymadın mı? Git buradan.
Nandini'yi alıp öyle gideceğim.
Rajdip git yoksa güvenliği ararım.
Kimi istiyorsan ara be. Çekil karşımdan.
Rajdip!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.